Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün kışlık tatile gideceğim. Yanımda bir misafirim var. Merhabalar arkadaşlar. Adı toca life Hafsa. Şey, onun da kanalı var arkadaşlar. Onun kanalına da abone olursanız çok mutlu olurum. Ve üzücü bir haberim var ki arkadaşlar, ben videoyu üç kere denedim kaydetmeyi ve kaydetmedi. Ben yani şu an anahtar, biz otele gidiyoruz kışlık tatil için. Yani odanın kapısını açıp girecektik. O kısımları çekemedim o yüzden. Evet arkadaşlar, öyle oldu. Her neyse biz e, buradan devam edeceğiz bu yüzden. Biz alışverişimizi yapmıştık. Daha doğrusu alışveriş yapmadık. Ufak tefek bir şeyler var. Öylesine. Sonra biz bulamadık çünkü çok kıyafet. O yüzden arkadaşlar şimdilik alışverişimizi yapmayacağız. Daha sonra yaparız diye düşündük. Her neyse içeri girelim. Evet, ben çok uzattınız. Ee, otelimiz en büyük odası ikinci kattır. Gördüğünüz gibi. Hemencik girelim. Gelin bakalım. Bu anahtar artık sizin. Teşekkürler. Teşekkürler. Neredesin? Heh, buradayım. Tamam, bay bay. Benim işim bitti burada. Görüşürüz. Arkadaşlar gitti. Burada ceviz bir ceviz var. O da gitsin. Tamam. Arkadaşlar şimdi girdik, gördüğünüz gibi çok güzel. Şunun buzdolabına bakalım. Yemek falan da koymuşlar. Kapatalım geri. Şunu alalım kamerayı. Arkadaşlar ve ayrıyeten bu otelde bir sürü yatak var. Bak hediyeler var, açalım. Ne var? Bunlar ne bakalım. Bunları koymuşlar. Ee, tamam biz bunları eve götürürüz galiba hediye için olduğu için. Arkadaşlar şimdilik bu arada ben böyle bir video çektik. Biz hızlıca e, şey yerleştirelim. Daha doğrusu yerleştirecek kıyafet yok. Birkaç iki tane kıyafet var, evet. Şunu ben giyineyim. Bir tane de kırmızı var. Evet arkadaşlar biz giyindik. Bunları da koyalım şuraya. Bunlar böyle ufak tefek bir şey. Her neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuydu. Part ikisinin de gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Veya yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Ve ayrıca arkadaşlar kırk abone olmaya çalışıyoruz. kırk abone olduğumuzda bir parti vereceğim. O parti yapmam için kırk abone olmam lazım. Bu yüzden yardım ederseniz çok mutlu olurum.
Ve ayrıca Toca Life Hafsa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. O da yirmi abone olmaya çalışıyor. Yüzlere gelce, gelmek istiyoruz. Ama şimdilik e, bu kadar şey yapabiliyoruz. Her neyse arkadaşlar. Bye bye. Part ikisi kesinlikle gelecek.